Kahvaltıda mısır gevreği ister misin küçük kardeşim? Peki ya sevgili kardeşinden gizli bir malzemeye ne dersin? Sinem erkek kardeşi için bir kum şakası hazırladı. Kardeşi kapıyı açar açmaz çok şaşıracak. Serkan kız kardeşinin odasına saldırmaya hazır. Olmaz kardeşim. Kumlu bir güvenlik sistemim var. Skor bir sıfır oldu ve Sinem önde. Sinem her zaman makyaj malzemelerini ortada bırakıyor. Bu kötü bir alışkanlık. Makyaj süngerini ançüez suyuyla kaplayacağım. Hmm, çok güzel kokuyor. Bu makyaj malzemesi karanlık denizlerden geliyor. Bu korkunç koku da ne? Çürümüş deniz kızı gibi kokuyor. Koku benden mi geliyor? Hayır, makyaj süngerimden geliyormuş. Serkan yine randevumu mahvetmeye karar verdi. Kız kardeşim için buzlu bir sürpriz hazırladım. Şeffaf bir telefon kılıfına bir telefon resmi çıktısı yerleştirelim. Bir parça yalıtım malzemesi yerleştirelim. Kılıfı bir kaba koyalım ve suyla kaplayalım. Dondurucuya koyalım. Ne çalıyor? Buzdolabı mı? Bu olamaz. Ah hayır. Telefonum derin dondurucu modunda. Onu serbest bırakmak istiyorum. Bir merdane telefonumu buz çağından kurtarmak için çok iyi olacak. Sonunda işte burada. Olamaz. Bu annemin telefonu. Sanırım onu orada bırakacağım. Erkek kardeşim her zaman bilgisayarın önünde bir şeyler yer ve arkasında bir sürü çöp ve kırıntı bırakır. Iy, çok pasaklı. Serkan'a nasıl ders verebileceğimi biliyorum. Eski bir klavyenin tüm tuşlarını çıkaralım. İçine toprak koyalım. Toprağı pipet kullanarak dikkatlice sulayalım. Tüm klavyeye küçük çim tohumları ekelim. Tuşları yeniden yerine yerleştirelim ve bitkilerin filizlenmesini bekleyelim. Aa, burada ne var? Yeşil bir klavye mi? Kocaman bir bahçe. Sinem'in tarımla ilgilendiğini bile bilmiyordum. Çok güzel ve yenilebilir. Sinem randevuya çıkacak. Gecesini biraz hareketlendirmem lazım.
Bir dudak parlatıcısına küçük bir huni yerleştirelim. Kırmızı biber dökelim. Randevudan önce dudaklarımı boyamalıyım. Ah, çok acı. Neler oluyor? Dayanılmaz. Randevu mahvoldu. Serkan yine beni kandırdı. Sıcak çay ve lezzetli kurabiyeler Serkan'ın en sevdiği atıştırmalıktır. Ah hayır, bu çok sıcak. Serkan, sana yardıma geldim. Buz getirdim. Kaynar suda sosisleri pişirelim. Bir buz kalıbına su dökelim ve buzluğa yerleştirelim. Iy, tadı çok iğrenç. Bu sosis gibi kokuyor. Tamam Sinem, arkanı kolla. Serkan kız kardeşinin dişlerine bakım yapacak. Bu diş macununun içinde wasabi sosu aroması var. Bir diş macunu tüpünü keselim. İçindekileri çıkaralım. Ve onun yerine wasabi dolduralım. Kesiye parşömen kağıdı saralım ve saç düzleştiriciyle mühürleyelim. Sinem hiçbir şeyden şüphelenmedi. Ta ki diş etleri yanmaya başlayana kadar. Ah, bu diş macunu çok güçlü. Serkan, seni ısıracağım. Hey Sinem, ellerini Pringles'ımın üzerinden çek. Kardeşim yine geldi ve tüm cipslerimi yedi. Ama ona yiyeceklerimi çaldığı için bir ders vereceğim. Boş bir Pringles tüpüne balon yerleştirelim. Coca-Cola ile dolduralım. Dikkatlice balonu üst kısmından bükelim ki ucu dışarı çıksın. Sinem'e bir tuzak hazırladım. Pekala, kardeşim yine cipsleri başıboş bırakmış. Birkaç tane alacağım. Iy, bu kola fıskiyesi de ne? Beni canlandırdığın için teşekkürler Serkan. Hey Serkan, lütfen bir bardak verir misin? Dur biraz, bozuk paralı bir sihir hilesi görmek ister misin? Dikkatli izle. Bozuk parayı alıyoruz. Alnımıza koyuyoruz ve pantolonumuzun üstündeki kağıt sepete atıyoruz. Sen de yapabilir misin? Tabii ki. Çok kolay. En önemli şeyi unutmuşum. Su. Sihir hilesi başarılı oldu. Sinem'in pantolonunda Niagara şelalesi oluştu. Serkan!
Kim bu kadar erken bizi ziyarete geldi? Ah, bu bir kız ve bu kadar kötü görünüyorum. Ne giysem? İşte güzel bir sabahlık. Merhaba. Bir sabahlığın kollarını ters çevirelim. Ve içine çift taraflı bant şeritleri yerleştirelim. Banda hazır noodle sabitleyelim ve sabahlığı tekrar ters yüz edelim. Kollarımda noodle mı var? Bu benim yemek sabahlığım. Tamam kardeşim, buna pişman olacaksın. Ah, erkek kardeşim çok çabuk uyudu. Hiçbir şey beni tüylerini biraz düzeltmekten alıkoyamaz. Erkeksi bacaklarını tıraş köpüğüyle kaplayacağım. Bacaklarındaki tüylerden küçük at kuyrukları yapacağım. İyi uykular. Kötü rüyaların canını sıkmasına izin verme Serkan. Eminim yeni görüntünü çok seveceksin. Ah hayır. Uyandı. Sinem, tüylü bacaklarıma ne oldu? Sinem duş almak istiyor. Bu şaka yapmak için harika bir şans. Sıkıcı hayatına parlak renklerle neşe katacağım. Pembe lifle işe başlayabiliriz. Sıcak bir duş alacağım. Ah hayır. Neden her şey mavi? Şirine mi dönüşüyorum? Serkan, bunu nasıl yaptın? Sana renkli bir hayat nasıl olur göstereceğim. Sinem randevusuna hazırlandı. Bir parti konfetisiyle bunu kutlayacağım. Ah! Başarısız oldun Serkan. Benim yerime babamızı korkuttun. Pekala, bunun bedelini ödeyeceksin küçük kardeşim. İyi şanslar. Sinem'in yeni bir erkek arkadaşı var. Ona harika bir içerik hazırladım. Kız kardeşimin ne kadar tutkulu olabileceğini göstermek istiyorum. Kardeşim sevgilisinin oturduğu tuvaleti bile öpebilir. Bir temizlik bezine dudak şablonu yapıştıralım. Bunu bir tutma yerine sabitleyelim. Sinem'in dudak izi tuvalete yerleşti. Şimdi sadece Sinem'in dudak parlatıcı uygulamasını beklemeliyiz.
Seni yakaladım. Sinem sevgilisine öyle aşık ki onun oturduğu tuvaleti bile öptü. Kanıtım da var. Seni yakaladım. Kız kardeşim için jöleden bir kulaklık yapacağım. Kırık bir kulaklığı keselim. Talimatlara uygun şekilde meyveli jöleyi eritelim. Bir kalıba dökelim ve kulaklığı yerleştirelim. Sertleştirelim. Kulaklığım nerede? Nereye gitti? Kulaklığımı gören oldu mu? Belki de mutfakta olabilir. Hmm, burada da yok. Dur biraz. Bu da ne? Kulaklığım tatlının içinde mi? Sanırım nasıl buraya geldiğini biliyorum. Serkan, bu harika bir dolgu. Dur biraz. Bu benim kulaklığım değil. Harika bir şaka Serkan. Şakalarımızı sevdiniz mi? Öyleyse siz de kardeşinize bu şakalardan hangisini yapacaksınız yorumlara yazın. Wasabi soslu diş macunu, jöleli kulaklık ya da sabahlıkta noodle. Beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece Troom Troom'daki yeni komik şakaları kaçırmazsınız.